Çiçekler. <laughs> Gülüşüm.
Buradan buradan evde.
Hı? Ne var orada bak kızlar.
Sarı
Kızlar oynuyorlar orada.
Kadar sen gördün mü?
Güneş var.
Hani kız
He? Hadi sen de git orada oyna.
Gidelim yukarıya.
Gidiyoruz.
Bak orada. Güzel yapmışlar burası.
Hmm.
Siz orada şey istemiyorsunuz. Orada da Ataköy şöyle yapmak için en büyük park dediler olacak İstanbul'da ya da belki Türkiye'de.
Airport işte. Airport.
Evet. Diyorlar yapmayacak, binalar yapacak, park yapacak. Hem de güzel, çok güzel.
Tamam park adam söyledi zaten park yapacak.
Herkese ha, herkese gelecek orada.
Buraya gel, buraya, buraya.
Bak insanlar da burada çık çıkıyorlar.
Gel. Yanımıza gel.
Çünkü sıcak.
Hmm.
Vardı.
Gel. Gel babacığım gel.
Gel Diloş.
Gözleme, waffle, dondurma. Oradan babacığım.
Kızlara gidiyor.
Yayla. Dans ediyorlar bak burada.
He? Tamam gideceğiz oraya.
Tamam or oraya gidiyoruz tamam.
<laughs>